Merhaba sevgili kovalar, nasılsınız? Umuyorum iyisinizdir. Güneş yükselen ay burcu kova olan arkadaşlarım için 11-17 Nisan arasındaki enerjiyi görmek üzere. Hadi hep birlikte bir okuma yapalım diyorum. Bir bakalım enerji sizler için hangi yönde akıyor, hangi yönde değişiyor? 11-17 Nisan. Bakalım. Topluluk, sihirbaz ve ayna, şefkatli bağlantılar, zafer, çok güzel, eylem, kovalar. Aşkta bir eylem mi var? Bir adım mı geliyor? Bir adım mı atıyorsunuz? Şöyle güzel bir duygular var gibi. Şimdi bir kutlama enerjiniz var. Böyle birazcık kursağınızda kalmış bir şeylerin kutlaması da olabilir bu. Fakat artık bir takım güçlere haiz olduğunuzu hissediyorsunuz. Bir takım eylemlerde bulunabileceksiniz. Bunu biliyorsunuz. Bu gücün kendinizde olduğunu biliyorsunuz. Güveniniz gelmiş kendinize. Gayet iyi görünüyor. İşler yolunda görünüyor. İlişkilerle alakalı güzel yeni bir bağlantı olabilir. Olan ilişkinin hani güzelliği artabilir. Bir zafere doğru gidiyor çünkü bir eylem var ve bir kalp tutan kadın enerjisi var. Gerçekten seviyor ya da seviliyor da olabilirsiniz sevgili Kova burcu arkadaşlarım, ama sanki ikili ilişkilerde bir güzel bir fırsat, bir güzelleşme, hani var olan ilişkilerde seviye atlama, kalbi boş olanlarda da o kalbe bir sultanın ya da beyin yerleşmesi gibi bir şey var. Ne dedim? Kursağınızda kalmış bir kutlama yapılacak dedim değil mi arkadaşlar? Buyurun. Yani böyle kursağınızda bırakılmış bir şey. Şu an siz onun nadasını beklemişsiniz. Epeydir böyle bir dörtlü vakittir yatmışsınız. Kulağınızın üstüne dinlenmişsiniz. Hiç olmamış gibi sanki o hançerleri yememişsiniz gibi. Bir şey kursağınızda kalmış. Yani biri bir şeyi kursağınızda bırakmış. Siz de üstüne yatmışsınız ama artık öyle güçlü bir dönemdesiniz. Öyle güçlü bir dönemdesiniz ki yani en son gülenin kim olacağı hiç belli olmaz. İmparator enerjisine yükseliyorsunuz arkadaşlar ve yepyeni bir eylemde bulunuyorsunuz artık. Şimdi geldik şuraya. Kıymetinizi bilememiş bir ilişki tekrar hortlamaya çıkıyor olabilir. Kendini tekrar hatırlatıyor olabilir. Hiç hatırlamayın arkadaşlar. Gömün gitsin. Yani tekrar uykusuz geceler, tekrar güven sorunları, tekrar acabalar, tekrar şüpheler, tekrar o bu şu demektense gömün gitsin. Hiç uğraşmayın, dönüp de bakmayın bile derim yani. Ama geri kalanını da tabii siz bilirsiniz.
Enerjiniz yükseliyor ve yepyeni başlangıçlar yapıyorsunuz. Çünkü sırtınızdan yediğiniz hançer az buz bir hançer değilmiş arkadaşlar. Gerek iş konusunda gerek aşk konusunda her neyse bu hevesinizi kursağınızda bırakan sizi çok zorlamış, çok üzmüş bir zamanlar. Ama siz eril dişil dengenizi yerine koymuşsunuz ve yepyeni bir vizyon arayışındasınız zaten. Artık yaratım gücü size geçmiş. Hiçliği anlamışsınız. Egonun hiçbir şeye yaramadığını anlamışsınız. Artık kendiniz için bir sürü yeni şey yaratabiliyorsunuz. Bunun farkındasınız. Kendinize olan özgüveniniz gerçekten çok yükselmiş ve çok çok güzel. Çok yakında tamamlanacaksınız arkadaşlar. O eksik parça geliyor. Hiç eskilere de prim vermeyin, gitsinler. Siz tecrübelerinizi koymuşsunuz cebinize ve yepyeni çok güzel, çok fresh bir başlangıç yapıyorsunuz. Tazecik bir enerji geliyor sevgili arkadaşlar. Hiç üzülmeyin. Kayıp, maskenin arkası, kafadarlar. Vallahi kaybeden o maskenin arkasında olan oldu bence. Biri maskeli bir durum. Böyle siz de arkasından eliniz kolunuz bağlı, çaresiz baka kalmışsınız ama kaybeden bence karşı taraf arkadaşlar. Hiç üzülmeyin o noktada. Diyorum ya, yepyeni fresh, çok güzel bir başlangıç enerjiniz var. Hiç üzülmeyin demek istiyorum. Siz zaten olduğunuz yerde kendi merkezinizde kalmışsınız. Kendi iç hesaplaşmalarınızı da bence şimdiye kadar çoktan bitirmişsinizdir. Şuraya bir kart daha alacağım ben. Taahhüt, hak etme ve kutsal tapınak. Evet. Arkadaşlar yazılı, sözlü, yani yazılı, hatta sözlü değil, yazılı anlaşmalara, sözleşmelere, hukuki konulara, evrakla ilgili bir takım işleriniz varsa eğer oradan da çok güzel bir hak ediş alacaksınız. Adalet yerini bulacak arkadaşlar. Çok az bir zaman kalmış. Hatta yani bunlar olmuş ya, oluyor bile şu an. Yepyeni bir dünya. Ne dedim? Olmuş bile dedim değil mi? Oluyor şu anda dedim. Meleklerin senin için yeni bir dünya yaratıyorlar. Işık, bolluk, güzellik dolu bir dünya. Bunu hak ettin diyor. Buyurun. Bir tane daha alalım. Başardın. Artık zirvedesin. Her şey geride kaldı. Hak ettiğin pırıl pırıl zirvenin tadını çıkart dedi gene melekler. Gene son bir tavsiye isteyelim. İnan dedi. İnancın kılıcının önünde hiçbir şey duramaz. İçindeki inanç yolunu aydınlatacak dedi. Sevgili kovalar, çok güzel bir döneme girmişsiniz. Daha da gireceksiniz. Daha da güzel olacak her şey sizin için. Allah'ın izniyle. Bakalım bir de işaret kartı isteyelim.
Evet, rehber olsun. Sevgi. Gerçek sevgi beklentisiz olandır. Sevmek için sevilmek zorunda değilsin. Kişileri kucaklayamasan bile içindeki sevgiyi kucakla ve kendini onurlandır. Ne dedim? Gömün gitsin. Kendinizi sevin. Hak etmeyen hiç kimseye de hiçbir şey yapmayın arkadaşlar. İnsanlar önce hak etmeliler. Evet, şimdi buraya ben valla şifa da çekmeyeceğim. Her şey çok güzel çünkü. Şu büyülü kehanetlerden de bir kart istiyorum. Şu kayıp enerjisine geçmiş ola. Valla yeni bir hobi edinebilirsiniz. Müzikle kendinizi rahatlatabilirsiniz. Gerçekten enstrüman çalmayı deneyebilirsiniz. Artık o saklandığınız, sığındığınız mağaradan çıkıyorsunuz arkadaşlar. Sistem sizin yerinize bir takım şeylere el koymuş zaten. Yani sizler hakkınız olanı alacaksınız arkadaşlar. Evet, aklınızdaki kişiler için de kart çekeceğim. 3 cümle. Bakalım aklınızdaki kişiler neler söylüyor. Bir görelim. 1, 2, 3 diyeceğiz. İsterseniz üçünü de tutun. Şimdi 1 numara. Seni çok merak ediyorum dedi. 2 numara. Tek istediğim şey sensin dedi. 3 numara, korktuğum için kaçıyorum her şeyden diyen bir aklınızdaki kişi. Umuyorum almanız gerekli olan mesajı aldınız. Umuyorum hoşunuza gitti. Haftaya görüşmek üzere canlar. Hoşça kalın.